Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve bu videoda başka mobil mobalardan, Mobile Legends'tan, işte Arena of Valor'dan falan Wild Rift'e geçen oyuncuların oynarken en çok zorlandığı olay eşya özellikleri. Sizlere eşyaların en önemli özelliklerini çok hızlı ve özet bir şekilde ve en püf noktalarında bu video içerisinde öğreterek anlatacağım ve bundan sonra oyuna girdiğinizde oyunun size verdiği önerilen eşyalarla oynamak zorunda kalmayacaksınız. Markete girdiğinizde zaten çok fazla eşya seçeneği yok oyunda. Ne almanız gerektiğini, hangi durumlarda ne yapmanız gerektiğini anlayacaksınız ve bu durum sizlere 1v1 olsun, takım savaşları olsun, eşya dizmeyi bilmeyen birisine karşı aşırı öne geçirecek. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, eşyalarımız 4 farklı kategori içerisinde oyunda. Fiziksel, büyü, defansif ve botlar. Fizikselden başlayacağız. Şimdi eşyaların İngilizce isimleri var burada. Türkçe şu an kapalı olduğu için ben size Türkçe isimleriyle de söyleyeceğim. Yazı olarak da İngilizce göreceksiniz. Kana Susamış, Bloodthirster. Kana Susamış eşyası size can çalma ve saldırı gücü niteliği kazandırır. Ayrıca önemli özelliği hasar verdikçe canınız fullse belli bir miktara kadar size kalkan kazandırır. Bu saf bir hasar eşyası. Hasar ve can çalmadan başka ekstra bir olayı yok. Statik. Statiğin en önemli özelliği çoğunlukla nişancılara alınıyor olması. Nişancılarda belli bir aralıkla vuruşlarınız elektrik çarpıyor. Birçok hedefe çarpıyor ve büyü hasarı ekstra çıkartıyorsunuz. Onun dışında da istatistik olarak kritik ve saldırı hızı veriyor. Burada gayet güzel bir nişancı eşyası. Statiğin diğer bir kardeşi Rapid Fire Cannon, yani bombardıman. Bombardıman da tamamen aynı eşyalardan yapılan ama bombardımanın verdiği özellik statikteki yerine arkadaşlar belli bir süre aralığında yine yük biriktirerek düz vuruşunuza ekstra menzil kazandırıyor. Yani içeriye çok girmemeniz gereken nişancı şampiyonlarda ara ara dürtme özelliği bile kazandırıyor size. Gayet güzel bir eşyadır. Evet, şimdi mahvolmuş kralın kılıcına geçiyoruz. Bu eşyanın 4 farklı nitelik özelliği, bir de özel özelliği var. Saldırı gücü, hasar, can çalma, ayrıca rakibin canına oranlı düz vuruşlarınız hasar vermeye başlıyor. Bu dördü. Beşincisi de rakibe 3 tane hasar veya yetenekle toplamda vurmak ondan yürüme hızı çalıyor. Muhteşem bir eşya, kesinlikle çok iyi bir eşya. Çoğu şampiyona gidiyor. Çoğu şampiyona gidiyor, bunu söyleyeyim. Özellikle tank varsa karşınızda eritmek için ideal. Runaan sadece menzilli şampiyonlara alınabilen bir eşya. Kritik ve saldırı hızı nitelikleri kazandırıyor size. Burada diğer bir özelliği düz vuruşlarınız vurduğunuz kişinin yakınında olan iki kişiye daha gidiyor ve onlara da azaltılmış miktarda ekstra hasar veriyor. Aynı zamanda düz vuruşlarımız crit vurabiliyor ve düz vuruş etkilerinden etkilenen bonuslara sahip oluyor. Mesela mahvolmuş kralın kılıcı. Mahvolmuş kralın kılıcı artı Runaan muhteşem bir ikili combo. Evet, şimdi Youmu'ya geliyoruz. Youmuu çok güzel bir suikastçı eşyası. Youmu'da arkadaşlar bolca saldırı gücü, bir miktar bekleme süresi azalma ve yanına da zırh delme kazanıyorsunuz. Zırh delme dediğimiz nitelik rakibin zırhını deliyor. Zırhının bir miktarını vururken yok sayıyor. Bu şekilde çalışıyor. Youmu'da yükler birikiyor. 100 yüke geldiğinde vurursanız ya da işte hasar verirseniz vesaire Youmu'nun aktifi çalışıyor. Size ekstra yürüme hızı kazandırıyor. Bu ekstra yürüme hızı süresi boyunca size ayrıca ekstra saldırı hızı veriyor. Eğer full stack'te değil de başka daha düşük bir miktarda vurduysanız da yine sizin Vuruşunuza ekstra hasar katıyor. Muhteşem bir suikastçı eşyası. Suikastçı demişken diğer suikastçı eşyasına geliyoruz. Draktharr. Draktharr da yine aynı nitelikleri veriyor. 50 saldırı gücü, 10 bekleme süresi azalma ve 15 zırh delme. Yoğumu da zırh delmesi biraz daha düşük. Onu görüyorsunuz çünkü ek özelliği daha iyi. Draktharr'ın olayı da belli bir süre rakibe görünmez şekilde kalırsanız ondan sonraki düz vuruşunuz adamı %99 yavaşlatıyor. Yani neredeyse yerine sabitliyor o anda ve aynı zamanda ekstra hasar çıkartıyor. Bir anda görünmezden çıkıp hasar verdiğiniz saldırı gücü odaklı şampiyonlar için ideal. Ebedi Kılıç muhteşem bir nişancı eşyasıdır. Saldırı gücü ve kritik niteliklerini çok yüksek miktarda verir. Ayrıca kritik vuruşlarınız artık %200 yerine %230 vurmaya başlar. Burada Mortal Reminder'a geliyoruz. Bu bir önceki genel rehber videomda da size anlattığım eşyanın üst eşyası. Arkadaşlar, Mortal Reminder dediğimiz eşya bayağı bir zırh delme veriyor. Bayağı bir zırh delme. Zaten ana özelliği zırh delme. Ayrıca saldırı gücü veriyor. Bunun yanında da vurduğunuz hedeflere ağır yara etkisi açıyor. Yani bu oyunun hafiften sonuna doğru alınır. Bunun alt eşyası erkenden alınabilir. Rakip artık zırhları kastıktan sonra da bununla son vuruşu yapabilirsiniz. Karabalta'ya geldik. Black Cleaver. Karabalta biraz dövüşçü, savaşçı şampiyonlara iyi giden bir eşya. Darius, Garen falan bu tarz. Olayı saldırı gücü, bekleme süresinde azalma verir. Ek özelliği de muhteşem bir ek özelliği var kendisine. Ha bir de can veriyor aynı zamanda. Ek özelliği de şu: hasar verdiğiniz hedefe hasar vermeye devam ettikçe yük biriktire biriktire adamın zırhını yok ediyor. %24'e kadarmış ve rakibin zırhını yok ediyor. Sadece sizin için değil, takım arkadaşlarınız için de. Yani karşıda çok ağır bir tank var ve sizin nişancınızda zırh delme yoksa siz rakibin zırhını delerek nişancının vereceği hasarı da artırabilirsiniz. Ve bir de düz vuruşlarınızı, yeteneklerinizde hasar vermek size yürüme hızı bonusu kazandırıyor. Burada ekstra da bir özelliği var. Manamüne geldik. Mana verendi galiba Türkçesi. Mana eksiği olan şampiyonlar, bolca yetenek atan saldırı gücü şampiyonları. Örneğin Ezreal. Siz düz vuruş yaptıkça ya da yetenek kullandıkça mana havuzunuz genişler. Böyle bir özelliği var. Bunun 700 yüke ulaştığında eşyanın adı Muramana olarak değişir, özelliği değişir. Manamün'le başlayacağım. Bekleme süresi azalma, maksimum mana ve saldırı gücü kazandırıyor. Bahsettiğim özelliği kazandırıyor. Aynı zamanda da mananızın %2'si kadar saldırı gücü kazandırıyor. Mana harcarken harcadığınız mananın %15'ini geri veriyor. Diğer olayımıza gelirsek Muramana bunun maksimum yüke ulaştığı an 300'den 1000'e çıkıyor verdiği mana, o şeyden dolayı 700 topladığınızdan dolayı başka hiçbir şey değişmiyor istatistiksel olarak. Burada en önemli özellik Muramana'nın verdiği hasarı iki katına çıkartıyor. Düz vuruşlarınız çok fazla vurmaya başlıyor. Ezreal'sanız Q da aynı şekilde. Vurduğunuz düz vuruşlar artık mana yemeye başlıyor burada. Böyle bir eksisi var ama eşya düz vuruşlarınızı aşırı güçlendirmiş oluyor. Üçlüye gelirsek League of Legends'ın en ünlü ve çok yönlü eşyalarından birisi. Çok fazla şampiyonla uyumlu ve işlevsel. Bir sürü istatistik veriyor. Okuyacağım. Can, saldırı gücü, saldırı hızı, mana ve bekleme süresinde azalma veriyor. Şimdi burada 3 farklı eşyadan özellik var. Bu özellikleri topluyor ve daha işlevsel, daha güçlü hale getiriyor. Ağır kan. Mesela ağır kanın verdiği yürüme hızı bonus özelliğini Burada yine devam ettiriyor. Yeteneklerle veya düz vuruşlarla hasar vermek yürüme hızımızı artırıyor. Ve bir diğeri de pırıltının verdiği özellik şu. Yeteneklerden sonraki düz vuruşlarımız ekstra hasar veriyor. Pırıltı da yine %200. Üçlü aldığınızda bu hasar %300'e çıkıyor. Yani 3 tane düz vuruş yapmışsınız kadar rakibe hasar veriyorsunuz. Bu da Darius'ta çok güzel oluyor. Q atıp düz vuruş yap. E atıp düz vuruş yap. W atıp düz, W'su zaten düz vuruş çalışıyor direkt olarak. Yani en önemli özelliği üçlünün yetenekten sonraki düz vuruşunuzu çok güçlendirmesi. Evet, çok güzel bir eşya. Bilgisayardaki halinden daha iyi bir eşya. Malmortius'a geldik. Malmortius bir büyü defansı ve hasar eşyası. Saldırı gücü, büyü direnci ve bekleme süresi azalma veriyor. Can simidi özelliği ve can simidi ile beraber tetiklenen ikinci özelliği var. Can simidi canınız %35'in altına indiğinde bir büyü hasarı emme özelliği olan kalkan kazanıyorsunuz. Bu özellik çalıştığı andan siz o savaştan çıkana kadarki süreye kadar size verdiği ekstra özellikler 30 saldırı gücü, %10 can çalma ve %10 can emme özellikleri veriyor. Muhteşem bir büyü savunma eşyası. Karşıda çok kasmış bir büyücü varsa ve siz de saldırı gücüne dayalı bir şampiyon oynuyorsanız tercih edebilirsiniz. Ölümün dansı can saldırı gücü bekleme süresi azalma veriyor size. Ayrıca can çalma özelliğini ekstra veriyor. Ayrıca yanına da aldığınız hasarın 3'te 1'ini süre içinde size yediriyor. Yani hasar alıyorsun, 100 hasar yedin mesela, 30'unu yemiyorsun o anda. 3 saniye içinde yiyorsun, tutuştur yemiş gibi. Bunun olayı da şu: hızlı ölmüyorsun savaşta. Canını yenileme özelliğine sahip şampiyonlarla hemen ölmeden o canı toplayabiliyorsun. Hayalet dansçı nişancılarda bombardıman veya statiğin yanına veya yerine seçebileceğiniz bir eşya. Yine size kritik ihtimali ve saldırı hızı kazandırıyor. Ayrıca size yürüme hızı kazandırıyor. Bunun yanına da yine can simidi özelliği, o Malmortius'taki can simidi özelliğini veriyor. Ve Malmortius'la hayalet dansçıyı aynı anda alırsanız birinden birinin özelliği iptal oluyor. Yani ikisi aynı anda çalışmıyor. Aynı isme sahip unique özellikler birleşmiyorlar burada. Hayalet dansçı da arkadaşlar yine canınız %35'in altına indiğinde bu sefer bir düz kalkan veriyor. Fiziksel hasar da emiyor, büyü hasar da emiyor ve bu seviyenize göre daha büyük olabiliyor. Son seviyede 590 veriyor 5 saniyelik. Burada son fiziksel büyük eşyamızda Umbra kılıcı, suikastçilere güzel giden ve etrafta çok gezmesi gerekenlere güzel giden bir eşya. Saldırı gücü, bekleme süresi azalma veriyor, zırh delme veriyor. Yanında da eğer etrafınızda bir totem sizi görmüşse, rakip totem, kafanızda pıt şey, o radar var ya, radardan açılıyor ve etrafınızdaki totemleri görmeye başlıyorsunuz. Tam olarak radar açılmıyor da oyun içinde anlarsınız. Totemleri görmeye ve o totemleri kesmeye başlıyorsunuz. Fiziksel eşyalarımızın üstlerini tamamladık. Orta seviyede önemli olanları söyleyeceğim. Bu eşya çok önemli. Karşınızda can doldurma özelliği çok fazla olan şampiyon varsa ya da bir tane Mundo olsa bile yeterli bunu almanız için. Bunu alıyorsunuz. Rakibin can doldurma özelliğini bayağı bir kesiyorsunuz. Burada tam yüzdesini vermemiş ama %40 olması lazım. Bayağı bir kesiyor. Burada ekstra bir özellik yine yok. Ağır kanın özelliği var. Ağır kan, karabalta ve üçlüdeki o düz vuruşlar, yetenekler sonrası Yürüme hızı kazandırma bonusu Ağırkan'dan geliyor. Ağırkan'da da bu özellik var. Last Whisper zırh delmenin başlangıç eşyası. Küçük miktarda zırh delme veriyor. Onun dışında da bakıyorum başka da bir eşya yok. Zaten alt eşya 3 tane. Çok az. Büyü tarafına geçeceğiz arkadaşlar şimdi. Büyü eşyaları. Luden. Luden çok güzel bir büyücü eşyası. Yetenek gücü, mana bekleme süresi de azalma veriyor. Luden yük biriktiriyor. Belli aralıklarla hasar veren bir yetenek attığınızda çarptıktan sonra etrafında rakiplere ya da minyonlara böyle pıt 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 damlacık hasar damlacıkları bırakıyor. Başarılı bir eşya. Verdiği istatistikler çok iyi. Morello, şu Executioner's Calling var ya, Cellat'ın çağrısı bunun Türkçesi. Cellat'ın çağrısının büyü versiyonu. Morello arkadaşlar size can ve yetenek gücü sağlıyor. Aynı zamanda rakibi ağır yara açıyor ve büyü nüfuzu sağlıyor. Void Staff hiçlik değneği direkt olarak büyü nüfuzu odaklı ileri oyun eşyası, oyunun sonuna doğru tercih edilir. Rabadon saf bir yetenek gücü eşyası, çok fazla yetenek gücü ve yetenek gücünüzü yüzdeyle artırma özelliğine sahip. Bunu ilk eşya çıkmamalısınız çünkü 3 tane yetenek gücü eşyanız varsa bunu 4. alırsanız bütün hepsinin yetenek gücünü %40 yükseltiyor. O yüzden 3. 4. eşya olarak alırsanız daha efektif olur. Rylai rakipleri yavaşlatıyor yetenekleriniz ve can ve yetenek gücü veriyor. Maskeye geliyoruz. Maske savaş içinde kaldığınız saniye başına %2 hasarınızı artırıyor. Savaş devam ettikçe 5 saniyeye kadar yük birikiyor ve %10 daha çok vurmaya devam edebiliyorsunuz. Singed tarzı şampiyonlara çok güzel gidiyor. Diğer bir güzel özelliği de hedeflere ve vurduğunuz hasarlar, yetenek hasarları onların canına oranlı bir minik yakma, böyle tutuştur gibi ama daha az vuruyor. Yakıyor. Yani rakipte çok fazla can kasmış adam varsa, tanklar varsa tanklara karşı çok güzel eşya iş yapar. Asırlık sopa her 1,5 dakikada bir yük birikiyor. Toplamda 15 dakikaya kadar yük biriktirebiliyor bu eşya. 15. dakikanın sonunda maksimum yüküne ulaşmış oluyor. Bu eşyayı genelde ilk eşya çıkmanız lazım. Bunu unutmayın. Çünkü yüksek yük biriktirmesi gerektiriyor. İleri oyun şampiyonları için daha işlevsel. Diğer bir çok güzel özelliği de yediğiniz hasarın belli bir miktarını mana olarak size iade ediyor. Harcadığınız mananın da belli bir miktarını size can olarak iade ediyor. Bayağı iyi yani. Gerçekten bayağı iyi. Lich Boğan'a geldik. Üçlünün yetenek gücü versiyonu zaten yine pırıltıyla yapılıyor. Üçlünün yetenek gücü versiyonu da arkadaşlar siz bir yetenek attıktan sonraki düz vuruşunuz yetenek gücünüze oranlı bir şekilde ekstra hasar veriyor. Bu da mesela Ezreal yetenek gücü kasacaksanız olur. Evelynn'e muhteşem giden bir eşya vesaire. İstatistiklerini zaten görüyorsunuz. Ayrıca bir de yürüme hız bonusu mevcut. Nashor'a gelirsek, Nashor'da Teemo tarzı şampiyonlara gidiyor. Yetenek gücü ama saldırı düz vuruşları önemli olan şampiyonlara gidiyor. Evelynn'e o kadar gitmiyor. Düz vuruşlarınız yetenek gücüne oranla ekstra hasar vuruyor. Sabit. Düz vuruşlarınızın hasarını artırıyor direkt olarak, kalıcı. Baş melek asasına gelirsek bu da mana verenin AP versiyonu. Siz yetenek attıkça yük birikiyor. Mana havuzunuz genişliyor. Yetenek gücü bekleme süresi de azalma ve mana havuzu sağlıyor. Serap'a gelirsek de Serap arkadaşlar mana havuzunuzun bir miktarını %3'ünü size yetenek gücü olarak veriyor. Bu arada baş melek asası da %1 ile oranlı veriyor. Yani Serap'a çıktığında 3 kat daha çok yetenek gücü bonusu veriyor. Bunun bir de can simidi özelliği var. Can simidi %35 canın altına indiğinizde O anki mananızın %15'ini yiyor ve size 150 kalkan sağlıyor, anında otomatik çalışıyor. Buhurdanlığa geliyoruz. Sıra Ardent adı da burada. Çok güzel bir destek eşyası kendisi. AP destek Soraka'ya falan güzel gidiyor. Can bastığınız ya da kalkan verdiğiniz takım arkadaşı ya da kendinize bu can basmayı yaptıktan sonra saldırı hızı bonusu veriyorsunuz. Ve düz vuruşlarına da ekstra büyü hasarı ekliyorsunuz. Kaç saniyeliğine? 6 saniyeliğine. Bayağı iyi. Takım arkadaşınızı bayağı güçlendirebiliyorsunuz bu şekilde. Muhteşem bir eşya. Hextech Gunblade Akali'ye çok güzel giden bir eşya. Hibrit şampiyonlara, yani AD AP karışık kasılan şampiyonlara güzel gider. Can çalma ve can emme niteliklerinin ikisini de birden veriyor. Ve aynı zamanda rakibe hasar vermek veya yetenekle vurmak burada büyü hasarı veriyor. Ayrıca onları da 2 saniyeliğine yavaşlatıyor. Bunun 30 saniye bekleme süresi var. 30 saniye çok düşük bu eşya için, çok güçlü. Güzel bir eşya. Harmonic Echo'ya geliyoruz. Yine bir destek eşyası bu. Yük birikiyor belli bir süre boyunca. Yük biriktikten sonra da yaptığınız ilk kalkan verme veya işte can basma yeteneği 70 artı AP'nizin %10'una oranlı bir ekstra kalkan veriyor. Ve aynı zamanda etrafındaki 3 takım arkadaşına kadar da ekstra kalkan verebiliyor. Muazzam bir, yine Soraka'ya falan çok güzel giden bir eşya. Ati'nin lanetli kadehine geldik. Rakibe hasar verdikçe onların kanını stokluyorsunuz diye açıklamasını bile öyle yapmışlar. Arkadaşlar bu eşyada siz hasar verdikçe belli bir miktar yük biriktiriyor ve sonraki kalkan verme veya can basma yeteneğinizi yaptığınızda takım arkadaşınıza biriktirdiğiniz yük kadar daha çok kalkan vermiş oluyorsunuz ya da ekstra işte can basıp kalkan vermiş oluyorsunuz. Awakened Soul Stealer ultilerine bağımlı bir AP büyücü şampiyonlara, yetenek gücüne dayalı şampiyonlara muhteşem giden bir eşya. Aldığınız benzersiz skorlar, yani rakipten her bir kişiyi tek tek kesmeniz gerekiyor. Hepsini bir keserseniz en az bir kere %15 ultinizin bekleme süresini kalıcı azaltıyor. Zaten %20 bekleme süresinde azalma kendinde var. Muhteşem bir eşya. Infinite Orb'da yine son vuruş yapmalık bir eşya. Rakibin canı belli bir yüzdenin altındaysa, %35'in altındaysa yetenekleriniz %20 ekstra hasar veriyor. Çok tatlı, çok iyi bir eşya. Aynı zamanda büyü nüfuzu ve yürüme hızı da veriyor size. Burada alt eşya olarak Tear var. Gözyaşı diye söylüyoruz. Yine yük biriktirmeye başlamış oluyorsunuz baş meleği falan almadan. Sadece mana birikiyor size burada. Sadece sadece mana odaklı bir eşya. Bu birçok eşyanın alt eşyası 3 taneymiş burada. Yürüme hızı sağlıyor size. Bu erken oyunda çok alınan bir eşya. Orta koridorda özellikle. Hem bekleme süresinde azalma veriyor size hem de maksimum mana ve yetenek gücü veriyor. Bu sadece bekleme süresinde azalma ve yetenek gücü veriyor. Onun dışında maskenin küçüğü var. Maskenin küçüğü sadece size yakma özelliğini değil, uzun savaş, hani savaş uzadıkça daha çok vurma özelliğinizi veriyor. Yakma özelliği büyüyünce geliyor. Bu eşya bayağı iyi bir eşya. Erken oyunda size can, yetenek gücü ve büyü nüfuzu veriyor. Çok işlevsel bir eşya. Bu da Void Staff'ın alt eşyası, direkt olarak yetenek gücü ve Büyü nüfuzu veriyor. Şimdi şöyle bir şey var. İki farklı büyü nüfuzu var bu arada. Yüzdeli ve artılı. Artılı yazanlar erken oyunda daha işlevsel, yüzdeli yazanlar ileri oyunda daha işlevsel. Matematik hesabı direkt olarak. Botlardan önce, ayakkabılardan önce son kategorimiz defansif eşyalar. Koruyucu melek hepiniz muhtemelen biliyorsunuzdur. Resminden bile anlaşılıyor. Çoğu oyunda çok benzer. Öldüğünüzde yeniden kalkıyorsunuz. Belli bir bekleme süresi var bunun ve canınızın %50'si mananızda, %30'u cebinizde. Gün ateşi pelerini, etrafınıza hasar veriyorsunuz. Ekstra böyle yakıyorsunuz etrafınızı. Güzel bir tank eşyası. Koridor ittirmesi zayıf tanklar mesela minyonları ittirirken falan işlevsel. Spirit Visage ruh gömleği Mundo'nun favori eşyası. Üzerinize yapılan can doldurma etkilerini %30 oranında artırıyor. Yani ultiniz zaten çok fazla can dolduruyor. Bu daha da çok can doldurtmuş oluyor. Ayrıca güzel de bir büyü defansı eşyası. Randuin'e geliyoruz. Randuin çok güzel bir zırh eşyası. Özellikle karşının nişancısı çok kasmışsa işinize yarar. Kritik hasarlardan daha az hasar almanızı sağlar. Ve aynı zamanda rakip şampiyonların saldırı hızını düşürür. Güzel bir eşya. Çivili. Size vuran rakip şampiyonlara ekstra büyü hasarı verir ve aynı zamanda onlarda ağır yara açar. Muhteşem bir zırh eşyası. Burada işte özelliklerine göre karşınızdaki rakipten ayarlayacaksınız, öyle söyleyeyim. Mesela içeride çok fazla can doldurup duran ve suikastçimsi oynayan bir şampiyon aklıma Darius mesela. Darius varsa karşıda kasmış, çivili alınabilir. Ama mesela bir Vayne sizi deşiyorsa Randuin almak daha mantıklı olabilir. Çünkü saldırı hızını düşürürsünüz onun. Frozen Mallet'a geliyoruz. Donmuş balyoz. Bu aslında aynı zamanda bir fiziksel eşya, hasar eşyası yani. Can ve AD veriyor. Düz vuruşlarınız kalıcı oyun boyunca yavaşlatma özelliğine sahip oluyor. Menzilli şampiyonlarda yarı yarıya daha az yavaşlatıyor. Warmog dümdüz can eşyası. Ayrıca canınız 2500'ün üzerine çıktığında savaş dışındaysanız aşırı hızlı bir şekilde canınızı fullüyor. Çok hızlı bir şekilde can dolduruyor size. Sterak sadece yakıncı şampiyonlara satın alınabiliyor. Bu da can simidi özelliğine sahip. Size maksimum can sağlıyor. Ayrıca yüzdeli olarak size AD sağlıyor. Hani base atak damage'ini %50 artırıyor şampiyonun. Can simidi de canınız %35'in altına indiğinde size baya geniş, baya büyük bir kalkan veriyor ve onun yanında da Sterak's Fury diye ekstra özellik var burada. Can simidini tetiklemek size sıvışma veriyor. Sıvışma da kitle kontrol etkilerinden daha az etkilenmek için bir istatistik. Buzdoğan eldiveni Pırıltı'nın tank versiyon eşyası. AD'de var, AP'de var, tankta da var. Zırhla yapılıyor. Yanına zırh satın alınıyor. Her yetenekten sonraki düz vuruşlarınız belli bir alana yavaşlatma ve ekstra hasar özelliğine sahip oluyor.
Bir de bunun ekstra da bir olayı var. O yavaşlattığı alan ne kadar çok zırhınız varsa o kadar çok oluyor. Daha geniş oluyor. Ölü adamın zırhı, oyunda aktif olmak istiyorsanız bayağı iyi bir eşya yine. Can ve zırh veriyor size. Bunun yanında da yürüdükçe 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 yük birikiyor. Maksimum yükte siz hasar verene kadar arkanızdan böyle kırmızı bir kıvılcım çıkıyor zaten. Aşırı hızlı yürümeye başlıyorsunuz. Ta ki siz birisine hasar verene kadar. Aynı zamanda verdiğiniz hasar ilk vurduğunuz kişiyi %50 oranda yavaşlatıyor. Onu da söyleyeyim. Adaptif. Burada adaptif başlık. Bu eşyanın tam Türkçesini hatırlamıyorum. Zaten resminden anlaşılıyor. Adı da adaptif bir şeydi sanırım. Eşya güzel bir büyü direnci tank eşyası öncelikle. Bu eşyanın olayı şu arkadaşlar. Spesifik aynı yetenekten hasar yedikten sonra sonraki 4 saniye boyunca o yetenekten bir daha hasar yersen daha az yiyorsun. Yani aynı yeteneği tırt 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 atan Evelynn mesela Q'sunu sık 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 atıyor. Hani sadece Evelynn değil tabii ki ama bol yetenek spamlayan büyü şampiyonları kastıysa ve tank oynuyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Abyssal burada cehennem maskesi. Bu eşyanın olayı da yine aldığınız hasarı manaya çeviriyor, harcadığınız manayı cana çeviriyor. Bu şekilde bir özelliği var. Aynı zamanda yakınınızdaki rakip şampiyonlar daha fazla büyü hasarı yiyor. Yani hafiften de büyü hasarı vuran bir tanksanız alıp hasarınızı artırabilirsiniz ya da takımınızdaki büyücüler çoksa bunu alıp onların hasarını artırabilirsiniz. Zeke bir destek eşyası. Bu bilgisayarda kimle beraber çalışmasını istiyorsanız seçiyorsunuz. Bunda yakınınızdaki en yüksek saldırı gücüne sahip şampiyonu hedef alaraktan otomatik çalışıyor. Olay şu abi. Ultinizi attınız. Bir destek şampiyonusunuz. Diyelim ki Braum oynuyorsun. Ultini attın abi. Yanındaki adamın düz vuruşları yanmaya başlıyor bir anda. Senin de etrafında bir buz, blizzard diyor burada işte, bir buzlanma oluyor. Senin yakındaki rakip şampiyonlar yavaşlarken dostunun vurduğu hasar artıyor. Ayrıca dostunun vurduğu hasardan hasar yemiş bir şampiyona sen yakınında yavaşlatırsan bir de yanına gidersen daha da çok vuruyorsun. Yani alacaksın destekte, vereceksin arkada işte yanındaki dolaştığın arkadaşın varken ulti bastığında 3v2 4v2 falan atma potansiyeliniz oluyor. Baya güzel bir eşya. Protector's Vow bu oyun bilgisayarda ründü. Burada eşya olarak geldi. Bu eşyanın olayı da yakınındaki şampiyon hasar yerse ikinizde de kalkan açılıyor. Ya da sen hasar yersen yine ikinizde de kalkan açılıyor. Bu şekilde çalışıyor bu eşyada. Winter's Approach güzel bir eşya. Bilgisayarda olmayan bir eşya bu arada. Başmelek asası ve Muramana'nın tank versiyonu. Olay şu, tamamen aynı gözyaşı mekaniği var. Burada da saldırı gücü ya da yetenek gücü yerine zırh biriktiriyor. Öküz gibi zırh biriktiriyor. Ve son seviyesinde rakip şampiyondan, yani bu yüklendiğinde rakip şampiyonlardan birine kitle kontrol uygularsanız size büyük bir kalkan geliyor. Ve aynı zamanda o an etrafınızdaki ne kadar çok rakip şampiyon varsa o kadar da büyüyor bu kalkan. Baya güzel bir tank eşyası. Alt eşyalara geçecek olursak Bami'nin Alevi Gün Ateşi'nin küçük versiyonu. Aynı özellikler. Bu ruh gömleğinin küçük versiyonu. Bu da siz hasar yedikten sonra birazcık can doldurma özelliğine Bu bekleme süresi de azalma. Warden's Mail, Randuin'in küçük versiyonu. Bu da düz vuruş yedikten sonra yine saldırı hızı düşürüyor rakipte. Catalyst asırlığın küçük versiyonu. Bu da yine harcadığınız mana cartçut olayı var ya. İşte mana harcadıkça can dolduruyor, hasar yedikçe mana dolduruyor. Bramble Vest, bu da çivili zırhın küçüğü. Çivili zırhtaki ağır yara özelliğine sahip ve bir çok küçük bir miktarda da hasar yansıtıyor. Hexdrinker Malmortius'un küçüğü, tamamen aynı mekanikte çalışıyor. Daha küçük çalışıyor ve ekstra o John Smith'in yanındaki ekstra özellikler Malmortius'ta geliyor. Jaorim'in yumruğu dümdüz bir eşya görüyorsunuz zaten. Diğerleri düz eşya. Ayakkabılara gelecek olursak son kategorimiz. Evet, burada Gluttonous Greaves diyor. Bu yetenek gücü ya da saldırı gücü fark etmeden hasar odaklı gitmek istiyorsanız bunu alıyorsunuz. Size can çalma, can emme veriyor. Bayağı işlevsel güzel ayakkabı. Beyaz ayakkabı diyorum ben buna. Yavaşlatma etkilerine karşı ekstra güçlü. Aynı zamanda diğer ayakkabılardan bir tık daha hızlı bir ayakkabı. Merkür'ün adımları sıvışma veriyor. Kitle kontrollere karşı güçlendiriyor sizi. Ninja tabi düz vuruşlardan %10 daha az hasar almanızı sağlar ve zırh verir yanında. Ionia ayakkabıları da ekstra bekleme süresinde azalma ve ekstra sihirdar büyüsü bekleme süresi azaltma verir. Yani sihirdar büyülerinizin de bekleme süresini azaltır. Ayakkabıların yan eşyası olarak da buradan serice Zhonya, bastığınız anda kimse size hedef alamaz veya size hasar veremez. 2,5 saniye sonra siz de hareket edemez veya hiçbir şey yapamazsınız. Sabit kalırsınız, yani zamanı durduruyor sizin için. Ionia bastığınız anda etrafınızdaki ve size, takım arkadaşlarına ve size kalkan verir. Glory, bu şanlı zafer. Bu eşya bastığınızda yakında bir rakip şampiyon varsa ona doğru koşturursunuz ve o şampiyonu temas ettiğinizde bir anda böyle bir yavaşlatma etkisi sunar etrafınıza. Protobelt, bu roket kemer, bastığınızda sizi şöyle bir ileri pırt yaptırır ve aynı zamanda şöyle minik bir hasar pıtırcıkları fırlatır. QSS dediğimiz cıva, cıvada bastığınız anda üzerinizdeki bütün kitle kontrol etkilerini yok eder. Bu Stone Plate, bu gargoyle'du. Bastığınız anda canınızı %40 artırır ama hasarınızı %60 azaltır. Eğer etrafınızda 3 veya daha fazla rakip şampiyon varsa bastığınız anda canınızı %100 artırır. Canınızı 2'ye katlar, bir tank olarak 2 tane o tanktan oluyorsunuz. Kefaret, Redemption, bu eşyada bastığınızda oradaki bir alana, seçtiğiniz bir alana can doldurur takım arkadaşlarınıza ve rakibe de gerçek hasar verir. İkiz gölge, bastığınız anda en yakın iki rakip şampiyona doğru iki tane gölge hareket etmeye başlar. Eğer yetişip onları yakalayabilirlerse onları yavaşlatır. Ve ışınlan, ışınlan da dost totem, dost şampiyon veya dost kulenize ışınlanabiliyorsunuz. Minyonlara ışınlanamıyorsunuz. Bütün eşyalarımızı tamamladık arkadaşlar. Bundan sonra oyuna girdiğinizde çok rahat bir şekilde ne zaman ne almanız gerektiğini anlamış ve öğrenmiş olacaksınız. Ayrıca spesifik olarak şampiyonlara özel rehberler falan da önümüzdeki günlerde gelmeye devam edecek. İstediğiniz bir rehber videosu varsa onu da aşağıda yorumlarda yazmayı unutmayın. Bundan sonra sizin karar vereceğiniz eşyalarla oynadığınız Wild Rift'lerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, bay bay.